Resim güzel mi kardeş? Eyvallah. Ben ben isim vermedim. Ben isim falan vermedim. Ben ben isim vermedim arkadaşlar. Bak bana falan filan yapanlar oldu. Bak ben isim vermedim. Ben isim verdim mi? Benim ağzımdan bir isim çıktı mı? Çıktı mı isim? Yani. Yani. Bu kadar. Yok işte bu bilgiyi kimse vermezmiş. Bir tanesi dedi ya kimse işte bu bilgiyi ben hani benden kıyak falan filan yaptı ya bir tanesi az önce. İsim falan vermedi. Renktaş falan dedi. Bazıları bazı insanlar kendini bizden üstte görüyor. Anladın mı Efe? Bazı insanlar kendini bizden üstte görüyor kardeşim. Ben söylemiyorum. Ben isim vermiyorum kardeşim. Ben söz verdiğim için isim vermiyorum. Yani. Yani. Yok işte. Neyse.
Sanmayın ki korkum var, Türk'ün Türk'e sözü var. Asya'dan Avrupa'ya, Turan diye ülküm var. Bozkurtlarım saf tutsun, karlı dağlar aşılsın. Altaylardan Tuna'ya, Türk'ün adı yazılsın. Hey.
Wi-Fox'e B S teşekkürler kardeşim. Teşekkürler. Maçın yıldızı. Oo, maçın yıldızı ben miyim yoksa?
Tören bir yolcudan, tören bir yolcudan, sert duruşum fıtrattan, sert duruşum fıtrattan. Fatih'in torunuyum, Türk'üm işte Türk'üm. Fatih'in torunuyum, Türk'üm işte Türk'üm ben. Su içmişim kuşaktan, asil kanım kuşaktan. Hocam Ahmet Yesevi, Alperen'im Türk'üm ben. Su içmişim ocaktan, asil kanım kuşaktan. Hocam Ahmet Yesevi, Alperen'im Türk'üm ben.
Yayın dondu mu ya? Kimse yazmıyor. Yayın dondu mu? Kendine iyi bak kardeşim. İyi geceler.
Sanmayın ki korkum var, Türk'ün Türk'e sözü var. Asya'dan Avrupa'ya, Turan diye ülküm var. Bozkurtlarım saf tutsun, karlı dağlar aşılsın. Altaylardan Tuna'ya, Türk'ün adı yazılsın hey. Sanma hindi korkum var, Türk'ün Türk'e sözü var. Asya'dan Avrupa'ya, Turan diye ülküm var. Bozkurtlarım saf tutsun, karlı dağlar aşılsın. Altaylardan Tuna'ya, Türk'ün adı
Eyvallah kardeşim gül için. Bundan sonra Galatasaraylılara laf söylemeyin lan. Ba- duyuyorum, kulağıma geliyor. Bazıları diyor ki işte yok Galatasaray ilk üçe giremezmiş de. Bak böyle şeyler bir daha duymayayım arkadaşlar. Bir daha böyle şeyler duymak istemiyorum. Lütfen. Lütfen. Bak ağzınıza acı biber sürerim. Galatasaray'ımız Allah'ın izniyle şampiyon olacak. <laughs> Hayırlısı olsun be. Zaten bu sene zaten şampiyonsunuz. iki bin beş, iki bin yirmi beş yılında zaten şampiyon oldunuz bu sene. Bu sene zaten şampiyon oldunuz. Ama bu se-, bu sezon demedin. Bu, bu sene dedin. Beşiktaş şampiyon inşallah. Beşiktaş. Bu sezon Beşiktaş şampiyon inşallah. Bak ben şunu söyleyeyim. <laughs> Sabahleyin Galatasaraylılardan ee, Mutlu. Kardeşim bana falan filan yaptın mı sen az önce? Sen kimsin lan Mutlu? Ben seni engelleyeyim de. Sabahleyin Galatasaraylılar salça oldu. <laughs> Akşam e, Trabzonsporlar. Şimdi bir de Fenerbahçelilere e, sallayayım. Ya Fenerbahçeliler şampiyon olmayı hak etmiyor bence. Onunla da alakalı video çekeyim de. Şu an fazla enerjim yok.
Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider. Kimi benim gibi Sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi gibi el olur gider.
Eyvallah Efe. Eyvallah. Murat Bey eyvallah.
Dünyanın bir yazı, bir kışı vardır. Her yolun bir sonu, bir başı vardır. Dünyanın bir yazı, bir kışı vardır. Her yolun bir sonu, bir başı vardır. Her aşkın sonunda
Gözyaşı vardı.
akar damla damla, sel olur gider. Her aşkın sonunda gözyaşı vardır. Akar damla damla, sel olur gider.
Kahve mi? Bu meyve suyu. Meyve suyu bu. Yiğit Bey. O Amerika'da. İyi yayınlar abi demiş. Good night Yiğit. I'm from Turkey. I, I, I can speak English but I think not perfect. I think a little, a little. Pardon abi demiş. Efe. Efe olarak doğdu. Michy Batshuayi olarak yaşadı. Ve en sonunda Kazım Efe oldu. Konyalı Kazım Efe, Beşiktaşlı. Konya'da doğdu, Beşiktaşlı oldu. Helal olsun sana Kazım Efe, Kazım Efe, o. I think, uh, I think Chicago is very nice, I think, but uh, I haven't gone. Güzel laf abi, teşekkürler. Eyvallah.
Boş yere bekleme geçen günleri, böyledir ne yazık ezelden beri. Boş yere bekleme geçen Böyledir ne yazık ezelden beri. Kimi benim gibi sever gönülden,
Bilmeyenler için Amerika, Amerika'da saat şu an altı falan. beş, beş altı falan şu an bilmeyenler için.
kimi senin gibi el olur gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Kimi benim gibi sever gönülden.
Ya arka plan resmi olsun diye düşündüm ya. Azerbaycanlı kardeşim. Arka plan resmi olsun diye. Yo, Osimhen gitti diye niye sevineyim ki? Walter White. Osimhen'i ben seviyordum ya. Niye sevineyim gitti diye?
Seni tam üzerime alırım.
Osimhen adamdır.
Darılırsam anca kendime darılırım. Dayanamam diye bir şey yok, dayanırım.
Ben Azerbaycanlıları anlarım. Valla Walter White, ben e, Victor Osimhen'i seviyorum. Neden seviyorum? E, açıklayayım. Biz e, Galatasaray'ı yenmiştik ya iki bir. Kendi sahamızda e, iki bir yenmiştik. E, Osimhen bizim bir futbolcumuzu tebrik etmişti. Chamberlain'i. E, Chamberlain röportaj veriyordu. O da arkasından geçerken e, Chamberlain'in elini falan sıktı. Tebrik etmişti. Aleykümselam Necip. Ya o, o yüzden e, Osimhen bana adam geliyor. Hani Yunus Akgün Beşiktaş'a sallamıştı. Artık ben Necip sağ ol. Osimhen, e, Yunus Akgün'ü sevmiyorum artık. Beşiktaş'a sallamıştı ama Osimhen Chamberlain'i tebrik etmişti. Ben Osimhen'i seviyorum ama Yunus Akgün'ü sevmem.
Gerekiyorsa yalancı
Yani Walter White, sen hatırlıyor musun onu? Walter White hatırlıyor musun o, o e, şeyi? Arkası dönüktü bir de. E, Chamberlain'in arkası dönüktü Osimhen'e. Yani görme imkanı yoktu. Arkasından geçebilirdi.
Bunu Beşiktaşlı veya Fener futbolcu... Valla o Beşiktaş taraftarına el kol mu yaptı? <laughs> Beşiktaş Beşiktaş taraftarına Sergen de el hareketi yaptı ona bakarsan.
Birine sarılırım. Git hadi sen nereye gidersen
İstanbulspor'da oynarken Sergen Yalçın <laughs> Beşiktaş taraftarına hareket çekti ya. Ben şimdi burada yayında yaptırmayın bana. Ban yedirttireceksiniz.
içimden geliyorsun, tarifi zor sözlerle ama sen gözümden biliyorsun. Seni benden alan kader ölsem vermem diyor. Yalandan yangınların bir yanıyor geri iki sönüyor. Seni benden alan kader ölsem vermem diyor. Yalandan rüzgarların bir esiyor nefesimi kesiyor.
Kim kime geliyor? Muammer Tezgel kim kime geliyormuş anlamadım. Valla Abraham'la alakalı çok şey düşünmüyorum. Abraham bizim e, ikinci golcümüz olacakmış. Yani Abraham bizim e, ikinci forvetimiz. Abraham'dan daha iyisi gelecek inşallah. O yüzden Abraham'la alakalı çok fazla şey konuşmaya gerek yok bence.
Seni tam üzerime alınırım. Darılırsam ben anca kendime darılırım.
Walter White, sen hangi takımlısın? Walter White. Sen hangi takımlısın kardeşim?
Dayanamam diye bir şey yok, dayanırım. Gerekiyorsa yalancının birine sarılırım. Git hadi sen nereye gidersen içimden geliyorsun, tarifi zor sözlerle ama sen gözümden biliyorsun. Seni benden
Bak ben, ben, ben şundan rahatsız olurum. Bak ben şundan rahatsız olurum. Walter White'a sordum hangi takımlısın diye. Bak benim rahatsız olduğum bir muhabbet var, tamam mı? Benim rahatsız olduğum bir muhabbet var. Ben Beşiktaşlıyım. Ya bunu benim yayınıma gelen herkes bi-, biliyordur bence yani. Bilmeyen yoktur. Ben Beşiktaşlıyım. Ee, muhtemelen yani çoğunuz biliyordur. Ben Beşiktaşlıyım. Ve, ve gelip de estağfurullah. Gelip de Beşiktaş'a sallarsanız kardeşim, Beşiktaş'ta mesela Beşiktaş'a gelen bir futbolcuya sen vasat dersen, başka takımlıysan ben seni engellerim abi. Engellerim. Yani başka takım taraftarları, başka t-, kulüp taraftarları Beşiktaş'a laf söyleyemez. Ya Beşiktaşlılar da söyleyemez de. Diğer takım taraftarları önce dönsün kendi götüne baksın yani, affedersin. Ö-, önce herkes kendi bilmem nesine baksın. Evet. Yani Abraham kötü de olabilir, iyi de olabilir. O Galatasaraylıları ilgilendirmez. Eyvallah Necip.
Seni benden alan kader,
Sen hangi takımlısın? Level, leveli on bir, on bir olan kişi. Leveli on bir olan kişi, sen hangi takımlısın? Tamam, seni engellemiyorum. Tamam, seni engellemiyorum, tamam. Beşiktaşlı olmasaydın seni de engelleyecektim.
ölsem vermem diyor. Yalandan rüzgarları bir esiyor,
Artık Abraham da koyu Beşiktaşlı.
nefesimi kesiyor.
Gördüm gördüm. Fark ettim. Ben e, profil fotoğrafı küçük de Rafa Silva'nın Davinson Sanchez'i yatırdığı pozisyon var. Gördüm de ben yine de bir emin olmak istedim. Bazen bazı fotoğrafları şopluyorlar ya. Bazı fotoğrafları başka bir hale sokuyorlar falan. Evet. Abraham koyu Beşiktaşlı.
Seni benden alan kader, ölsem vermem diyor. Yalandan yan
Erdoğan abi iyi akşamlar.
bir yanıyor geri iki
Erdoğan abi işe, işe döndün mü? Ben bir hafta izinliyim. Erdoğan abi işe devam ediyor musun? Ben bir hafta izinliyim.
sönüyor. Seni benden alan kader.
O ne ya? Anlamadım.
Yani Bursa sıcak ya bu aralar.
Hepimize iyi kötü bir şeyler oldu, bir sana olmadı.
Abi geçmiş olsun Erdoğan abi.
Hayret, sen gerine gerine dolaşırken biz hayat kavgasında ha gayret.
Vallahi bilmiyorum.
Biz elimize yüzümüze bulaştırdık azıcık yoldan çıkınca. Sen de hasar sıfır maşallah, dağları
Ya Lyon'da ne bileyim. Neyse.
çamları bile yıkınca. E bize de öğret etme günahtır, duvar kovuğundan çıkmadık. Bizim de anamız babamız var da bu yolları hiç çakmadık. Çalkala hadi adamım, devrine doğru çalkala hadi kitabına uyduralım.
Kardeşim o, o ne demek şimdi? O nasıl bir yazma tarzı? Sağlam isim abi, bekle sadece. Yani ne oluyor bu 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 laf nasıl oluyor yani? Ben ben böyle ben böyle muhabbetlere ayar olurum abi bak. Vallahi ayar olurum. Sağlam isim abi, bekle sadece. Ya ben böyle muhabbetlere ayar oluyorum abi. Bekle falan bilmem ne.
El aleme karşı zevahiri topla, çalkala hadi adamım. Devrine durumuna göre çalkala hadi kitabına uyduralım. El aleme karşı zevahiri topla, seni lapacı, seni lapacı,
Yalnız Kartal, sana mı soracağım ben neyi kaldıracağımı, neyi indireceğimi? Yalnız Kartal, ben sana mı soracağım? Arka planı ne yapacağım ben sana mı soracağım?
seni lapacı, seni yıkamacı yağlamacı, seni lapacı, seni yıkamacı yağlamacı. Oba!
Vallahi bilmiyorum ya. İhtimal kaç bilmiyorum. Ben sadece arka plan resmi yaptım. Ben gelecek demedim. Ben senden tavsiye mi istedim lan? Ben senden tavsiye mi istedim? Çok biliyorsan kendin yayın aç. Ben gelecek mi dedim. Arka plan yaptım.
Hepimize iyi kötü bir şeyler oldu, bir sana olmadı hayret. Sen geline geline dolaşırken biz hayat kavgasında ha gayret. Biz elimize yüzümüze bulaştırdık.